Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün balta atma kapışması yapacağız. Gördüğünüz gibi elimizde bir balta var. Lütfen bunu hiçbir yerde denemeyin.
Sakın.
Yanımızda da bir tane tahta var. Şuracıkta bir hedef çizdik üzerine. Maksat, amaç baltayı tahtaya saplamak. Çünkü saplamak da zor olduğunu düşünüyoruz.
Aynen. Ya hedefi vurmaktan ziyade zaten asıl muhabbet o yani.
Evet.
Baltayı saplayabilene zaten bence aferin.
Evet. Baltayı saplayan olursa da kim hedefe daha yakın ona bakacağız.
Evet.
Ama ha, buyurun efendim.
Peki bir şey soracağım. Birer hakkımız var ya.
Bir hakkımız var.
O birer hakkımızı da saplamamız lazım mı yoksa saplamasa tekrar atabiliyor muyum?
Yok, bir hakkımız var. Bir kere atış yapıyorsun sadece.
Bir attın attın neyse o.
Hmm, tamam.
Bakalım kim saplayamazsa da devam ederiz.
Alper şimdiden pazarlığa oturdu. <laughs>
<laughs> Başlayalım mı? Başlayayım mı?
Evet.
Başlayalım ya.
Hadi başlayalım o zaman.
Başla bakalım.
Hazır mısınız?
Vallahi biz hazırız.
Yani abi sende bitiyor iş, hadi.
Ne yapıyor?
Yani şimdi en ürktüğüm şey yani bu. En ürktüğüm şey.
Bak mantıken bunu birkaç bir kere döndürürsem şöyle girer değil mi?
Evet Michelangelo Bey.
<laughs>
Böyle atıyorlardı diyorlar. Ben izliyorum.
Melih'ciğim sen kendine nasıl güveniyorsan. Kalp krizi.
Gel gel. Seni göreceğim şimdi ben, gel.
Dur bakalım.
Sapı.
Sapı çarptı, hatta boyayı da çıkarttı. Şuradan vurdu yani. Ama vurmak önemli değil.
Buracıktan vurdum.
Su, şu.
Ama yok.
Ama önemli yani saplama.
Olmadı. Saplanmadı. Seni göreceğiz bakalım.
Aynen. Hadi bakalım.
Alper bizi atmazsın değil mi?
Abi yok, o kadar da kazma değilim ya. <laughs> Şöyle atıyorum şöyle.
Abi belli olmaz ya.
Evet, atıyorum.
Alper, konsantre ol. Bize atmamaya konsantre ol ilk başta. Sonra oraya baltayı saplamada değişik bir stili var.
Tutuşumda meymenet yok sanırım.
Biraz sert atman gerekiyor.
Çok dikkatli. Değişik bir stil. Konsantre oldu.
Niye korkuyorum ya?
Konsantre oldu.
Niye korkuyorum ya?
Çok az kalmıştı.
Çok yaklaştı.
Aslında güzel attım.
Evet.
Güzel düşündün.
Ee, güzel gitti. Hatta değdi, boyasını bile aldı bakın görüyorsunuz ama saplanmadı.
Arkadaşlar bizim e, ofis bahçesi balta girmemiş bahçeydi. Şu an balta girdi. Balta girmiş orman oldu. Değil mi? Ah, espri sapladı bende. Haydi! Saplandı mı saplandı.
Saplandı.
Saplandı mı saplandı.
Saplandı abi, bayağı saplandı.
Şimdi saplandı ama sayılıyor mu bu?
Saplandı mı saplandı.
Sayılır tabii ya.
Hedefi bilmem.
Bir şey söyleyeceğim yani, evet yani.
Saplama başarı.
Bence sayılır yani.
Gel bakayım bir.
Adam sapladı abi.
Ya saplandı.
Saplandı abi. Ben bilmem. Hedefi tutturan olursa amenna.
Abi tamam, seninki saplandı ama hedefe saplanmadı. Benimkisi de hedefe geldi ama saplanmadı.
Gerçekten abi çıkmıyor arkadaş. Nasıl bir saplanma ben anlamadım ya.
Çık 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 kardeşim. Ya bir şey diyeyim mi?
Ben hazırım. Balta hazır. Hedef hazır. Siz kendinizi kollayın.
Biz hazır mıyız?
Biz de hazırız.
Ben Serdar'da çok hazırım.
Ya ben pek şey değilim açıkçası.
Ben çok hazırım.
Ben pek ümitli değilim kendimden ama deneyeceğim yani bakalım.
Ben ümitliyim senden Serdar.
Serdar mütevazı olmaya çalışıyor da.
Hadi bakalım.
Mesafe mi çok yakın acaba? Biraz geri gidebiliyor muyum?
Biz sana çok güveniyoruz.
Biraz geri gidiyorum.
<laughs> Aynen.
Yok abi.
Derenen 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 derenen.
Fırat kazandı abi.
Abi bak ben şimdi şunu fark ettim. Biraz güçlü atmak lazım. Hedefte gördünüz zaten çok iyi hedef alıyorum. Biliyorsunuz bunu.
Evet.
Bir, da, bir, bir kere daha denemek
Gel gel
Bir şans daha.
istiyorum.
Bir
Hayır.
gel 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 hadi gel.
şans.
Alper biz sana çok güveniyoruz. Öyle yapıyordu.
Yine bak, yine sap, sapıyla vurdu.
Evet arkadaşlar, bir video <laughs> daha sonuna geldik.
Burada gel gel.
Göründüğü kadar kolay bir şey değilmiş.
Evet, değil.
Kesinlikle.
Kolay bir şey demiş. Buradan Fırat'a bence çok oha verelim ya Fırat.
Evet ya.
Teşekkür ederim kardeşim.
<laughs> Müthiş. Bu arada arkadaşlar hemen ekranda görüyorsunuz. Çok heyecanlı misket kapışması yaptık. Onu da çok güzeldi.
Çok güzel video oldu be.
Çok harika bir şey yaptık.
Ben çok eğlendim.
Pist yaptık misketler için.
Serdar orada gerçekten yine hünerlerini konuşturdu.
Ba-
Yani
İnanılmaz.
Bayağı birlikte bir takım çalışması yaptık ve güzel oldu.
tabii tabii. Mutlaka izleyin.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Mutlaka izleyin. Görüşürüz.
Görüşürüz.